Gönderiyor ve Adanaspor aradaki farkı bir anda ikiye çıkardı. Sezer burada faul bekliyor. Oyun devam ediyor. Ve Adanaspor ikinci golü de buldu. 55 Barbaros, 57 Mbilla. Adanaspor'un iki farklı üstünlüğü var. Çaykur Rizespor şimdi mutlaka gol atma düşüncesinde olacak. Ama tabii ki tekrar tekrar hatırlatalım sevgili seyirciler. İki ayaklı bir mücadele. Burada şu andan itibaren dahi olsa Çaykur Rizespor'un bulabileceği bir gol rövanş maçı için kendisine büyük bir avantaj sağlayabilir. Adanasporlu taraftarlarda Levent Eriş'te büyük bir sevinç var. Gol sonrası dakikalar her iki takım için de hep tehlikelidir. Ve işte ilk golden 2 dakika sonra ikinci